Birçok grubun aşı takvimine dahil edilmesiyle aşılama süreci son günlerde oldukça hız kazandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı paylaşımla son olarak memur ve tüm S G K kayıtlı çalışanların aşı programına eklendiğini açıkladı. Bakan Koca, Twitter adresinden yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. İşçi ve memurların tamamı için bugün yeni bir gün başlıyor. S G K'ya kayıtlı tüm çalışanlar bugün ilk işimiz aşı randevusu almak olsun dedi. Aşı randevusu almak için öncelikle Merkezi Hekim Randevu Sistemi'ne giriş yapılması gerekiyor. Karşınıza gelen ekranda e-Devlet'le giriş sağlayabileceğiniz butona tıklayabilirsiniz ya da üye ol butonuna basarak üye olabilerek giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra aşı randevusu al sekmesini tıklayın. Bunun ardındansa aile hekimi veya hastane seçenekleri sunulacak. Aile hekimini seçmeniz durumunda ise kendi aile hekimim ya da başka aile hekimi seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Hastaneyi seçmeniz durumunda da yine size uygun olan hastanenin listesi verilecek. Bu sayfalar açıldıktan sonra seçtiğiniz gün ve saatte aşı randevunuz alınmış olacak.